Gel hadi arabayla gidelim, gel. Gel. Gel kızım gel. Gel annem gel. Yürüme, ayakların acıyor. Bak. Arkadaşlar ormana geldik. Yaban mersini böğürtlen toplayalım diye yine peşimize geldi. Gök gürlüyor. Gel. Şimşek çakar. Gel kızım. <laughs> Bizden önce gidiyor. Ay Allah korusun. Arkadaşlar hava çok kötüydü dün. Video çekemedim. Dün şimşek çaktı, gök gürültüsü, karışık bir yaylaydı ya, karışık bir hava vardı yaylada. Yağmur nasıldı? Ben böyle yağmur görmedim. Su yolu yardı su şurayı. Nasıl oradan aşağı sel akıyor. Elime telefonu şimşekten korkuma alamadım. Bugün de böyle ama uyarılar yapılıyor belediyeden. Meteoroloji şeyinden, Trabzon'dan herhalde. Yemekler yapıyorum ben. Ben ne yapıyorum? Yine çorbamız bir pişiyor. Çorba yaptım. Çünkü çok seviyorum ben limonlu. Güveçte sarambula. Bakın. Sarambulayı karıştırıp yağlayacağım. Fırında da yemeğim. Patates, patlıcan kızarttım. Kıyma, soğan falan kavurdum. Döktüm üzerine işte öyle bir yemek. Yayla yemekçikleri. <laughs> Ya ama alayım onu, bu yeter herhalde. Biberler kızardı üstünde. Pişmişti. Ay! Evet o pişti. Şimdi sarambulamı karıştırayım. Aslında çorbayı da alsam. Sobanın üzerinde, şu aşağıdaki gözümde her yerde yemek pişiriyorum arkadaşlar. Havacım kıskan yine sarambula yap bu sefer. <laughs> Arkadaşım arıyor. Çok sevdiğim arkadaşım var Giresun'da oturuyor. Akşam yazıyor bana ki atmış bana resim, istifli lahana pişiriyormuş o da. Tabii espri yapıyor. Diyor ki seni kıskandım. Ay bu yanar. Şaziyeciğim diyor hava. Senden gördüm diyor. Heves ettim. Ben de bugün istifli lahana yapıyorum diyor. Kıskanç hava diyorum ona. Aramızda şakalaştık akşam. Kendisini çok seviyorum. Selamlar olsun buradan ona. Tüm Giresun'a da izleyen herkese. Arkadaşlar sarambulam bu dibine tuttu biraz. Ama yapacak bir şey yok. Bunu böyle şimdi Yarması karışsın diye karıştırıyorum. İyice karışsın sebzesiyle. Birazcık sanki yarması çok mu oldu? Neyse. Evet, şimdi bakın ocaktan aldım, hala kaynıyor. Yağlayacağım onu. Bunu anlatmıştım size. Bir sürü ot koyuyorum. Tabii dibinde altına en altta pırasa, kuru soğan, salçası, yağı kavuruyorum. Üstüne pazı, maydanoz, ısırgan. O anda hangi otlar varsa arkadaşlar bahçede. Mesela bezelye büyürken onların tepelerinden alıyoruz. Fil denilen bir şey var, onun tepesinden alıyoruz. Isırgan. Bir sürü otu var bunun. Ama yaylada o kadar ot yoktu. Isırgan, pazı, kuru soğan, pırasa, o tür bir şeyler koydum. Onları kavurdum iyice. Sonra suyunu koydum. Pişti sebzeler. Üzerine de şuraya mısır yarmasını, azıcık da un, fırın kurusu un koydum. Pişti. En son işte gördüğünüz gibi hepsini bir karıştırdım sebzeyle. Şimdi yağlayacağım. Çorbam da burada. Bugün yağmur yağınca bu yemeğim de burada. Lahanamdan da var buzdolabında. Üzüm, karpuz, daha ne olsun arkadaşlar. Allah'ıma şükürler olsun. Geçen yaptığım sarambulaya palamut koymuştum arkadaşlar. Buna koymadım. Bakın hala kaynıyor. Pilegi taşı vardı. Eskiden ocağa gömerlerdi onu. Çimentoyla da onu oraya iyice yaparlardı. Oradan kalkmazdı. Ama kayınvalidemin seyyardı. Sobanın üstünde iyice o taş kızardı. Sarambulayı onda pişirirdi. Sofraya gelirdi. İnanın ki yemek bitene kadar orada kaynardı o taşın kızgınlığıyla. Şimdi biz güveçte yapıyoruz. Pilegi de çok güzel oluyor ama. Böyle pul biber ve tereyağı yakıyorum üstüne. Suyu kapatır mısın? Oo, mis. Bu sesi duyun istedim. Kaşığım nerede? Bakın.
Bismillahirrahmanirrahim. Böyle. Hı. Azıcık soğusun. Bu böyle yenmez arkadaşlar. Kaynıyor hala. Bakın. Oh, mis gibi koktu. Eşim bağırıyor bu kuzine de pişerken. Sarambulaya gel, sarambulaya gel. Oh. Bunu şimdi masanın ortasına koyalım. Afiyetle yiyelim arkadaşlar. Bugün hava yağmurlu. Aa, elektrikler kesikti geldi. Evet arkadaşlar, akşam elektriklerimiz yoktu. Kesikti. Yani böyle bir tane lamba zor yanıyor. İkinci lambamız yanmıyordu. Şu led vardı. Bu ledi yaktık aküyle birlikte. Bakın. Aküye bağlıyoruz şu uçlarını. Dur bakalım yanacak mı? Size göstereyim. Buzdolabında fişini çektik. Televizyonun fişini çektik. Korktuk. Şimşek çakınca her şey yanacak diye. Aa, olmuyor. Size göstereyim istedim ama arkadaşlar yapamadım. Yanmıyor. Yansa da görünmüyor. Ah, yandı. Bakın. Akşam bundan oturduk. Jeneratör var ama onun sesi beni mahvediyor. Onu yakmadık. Buzdolabında fişini çektik arkadaşlar. İçinde ne varsa hep eridi. Öğlene kadar onu temizlemekle geçti vaktim. Öğleden sonra da yemek işleri. Yağmur yağıyor, kuzine yanıyor, yemekler pişiyor. Öyle bir yayla hayatı. Bakın. Odunlarımız da ıslandı. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Bulaşık makinesi boşanacak, sofra toplanacak. Sonra el işi yapmaya oturacağım inşallah. Neyse biz yemeğimizi yiyelim. Görüşürüz inşallah. Arkadaşlar göz gözü görmüyor.
Arkadaşlar, bu köpeğe ben ne yapayım? Buraya serdim, kapının önünde yat dedim buna. Bak geldi. Çok yağmur yağıyor. Kuzucuğum geldi, burada yattın mı annem sen? Karton serdim oraya. Üşüdün mü annem? Buracıkta yatıyor. Odunlarımız kapının önünde hazır. Oraya da serdik bir karton. Bak burada yatıyor, böyle sarılmış burası. Üşümesin. Kurban olsunlar sana. Prenses o, prenses. Bakın nasıl <laughs> ışıklar görünüyor. Aysel ablamın ışığı yukarıda. Arada bağırıyorum oraya yukarı. Obada kimse yok. Bir o orada, bir de biz burada. Şu ışıkların ardında da Ayşeler. Ama onlar görünmüyor. Gece kurtlar geliyor. Kızımla uğraşıyorlar burada. Çok büyük kurtmuşlar arkadaşlar. Geçen akşam eşim kalktı gördü. Ben diyor hayatımda öyle büyük kurt görmedim diyor. İki tane gidiyorlarmış. Bu çok bağırdı ama. Bu yavrucuk çok bağırdı. Kurban olsunlar onu, hiç kıpırdamıyor, soğuktan mayıştı. Hey yavrum. Hadi yat. Hadi iyi geceler sana. Arkadaşlar, tam size videoyu hazırlarken elektrikler kesildi. Yaylada. Bakın. Her yer karanlık. Ledimizi yaktık, aküye taktık arkadaşlar <laughs> yaylada. Bununla otur.
Koyun masanın üstüne koy.
Koyayım. Ne mas şey mi?
Abuna.
Tamam. Bakın arkadaşlar, ledimizi yaktık. Onunla oturuyoruz. Elektrikler kesildi. Dediğim gibi jeneratörü yakamıyorum çünkü çok ses ediyor. Gar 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 insanın kafasına giriyor. Böyle oturacağız artık. Yapacak bir şey yok. Güzel de aydınlatıyor ama dışarıda karanlık, sis, kurtlar gelecek. Bakın havaya. Rüzgarın sesini duyuyorsunuzdur. Tam videoyu editlerken elektrik kesildi. Devam edeyim size çekmeye dedim. Eskiden gaz lambaları vardı. Bir tane gaz lambası alacağım buraya. Çok seviyorum. Neyse, biz bunu bakalım elektriğimiz ne zaman gelir. Şarjım da az. 49 şarjım. Hepinize iyi geceler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.